Bugüne kadar bizlere neden yabancı dil öğrenmemiz gerektiği çoğunlukla kariyer amaçlı ve buna bağlı olarak maddi çıkarlar doğrultusunda öğütlenerek bir mecburiyetmiş gibi sunuldu. Bu da beynimizin şartlanmasına ve bu konuyu başarı veya başarısızlık olarak algılamasına neden oldu. Bugün bu konuyu şartlandırılmış bir görev olarak görmekten ziyade bakış açımızı biraz daha değiştirip birden fazla dil bilme gerekliliğinin beyne sağladığı faydalar üzerine konuşacağız. Öncelikle birden fazla dil bilmek dediğimizde bu fazlalığın miktarı nedir ve nasıl adlandırılır bunu netleştirmemiz gerekiyor. Teknik olarak bir dil konuşabilenler için monolingual, iki dil konuşabilenler için bilingual, üç dil için trilingual, dört dil için ise quadrilingual diye devam etmekte bu terimler. Fakat kabaca belirli bir seviyeye ulaşıldığında bu terimler şöyle adlandırılıyor. altı dil ve üzeri konuşabilen kişilere poliglot, on iki dil ve üzerine çıkabilen kişilere ise hiperpoliglot adı verilmektedir. Tabii bu terimler konuşma dili için geçerlidir. Bildiğiniz gibi işaretlerle kurulabilen iletişim dilleri de mevcuttur. Bu konuda bir işaret dili ve bir konuşma dili bilenlere ise bimodal bilingual adı verilmektedir. Eh, bu kadar teknik terimden sonra biraz da istatistiki bilgilere girerek konunun giriş kısmını yavaş yavaş toparlayalım isterseniz. Peki bu kadar çeşitli dil konuşabilen insanlardan bahsediyoruz da bu konuşulan dillerin miktarı nedir hiç merak ettiniz mi? Bu konuda Ethnologue kaynaklı verilere göre dünya üzerinde konuşulan dillerin toplam sayısı yedi bin yüz on yedi olarak kayıtlara geçmiş ve araştırmalara sürekli olarak devam edilerek yeni dillerin ortaya çıkması amaçlanıyor. Bu verileri bir de şu açıdan incelememiz gerekirse, dünya nüfusunun yarısından fazlasının en az iki dil bildiği, yani bilingual olduğu araştırmalarla ortaya konmuştur. Burada ufak bir parantez açayım. Buna rağmen bu bilingual kişilerin çoğunluğu günlük hayatlarında sürekli olarak yazma ve konuşma amacıyla tek bir dili kullanmayı tercih ediyorlar. Dünya üzerindeki bilingual olma oranlarına baktığımızda Amerika'da yüzde yirmi iken Avrupa'da bu oran yüzde elli altı olarak kaydedilmiştir. Hatta Lüksemburg gibi ülkelerde bu oranın yüzde doksan dokuzlara kadar çıktığı kayıtlara geçmiştir. Tam bu noktada ufak bir not düşmemiz gerekirse en az bir yabancı dil bilen kişilerin bir başka yabancı dili de öğrenme becerisinin tek bir dil bilen kişilerden daha yüksek olduğu belirtiliyor.
Peki bu oran Türkiye'de nasıl? Bir de buna göz atalım. Öncelikle Türkiye'de konuşulan dil sayısı otuz dokuz olarak kayıtlara geçmiş. Avrupa İstatistik Ofisi verilerine göre Türkiye'de en az bir yabancı dil bilenlerin oranı yüzde on beş nokta dokuz iken bu oran iki yabancı dil bilenlerde yüzde iki nokta üç, üç veya daha fazla yabancı dil bilenlerin oranı ise yüzde sıfır nokta üçtür. Ayrıca Türkiye'de hiç yabancı dil bilmeyenlerin oranı ise iki bin yedi yılında yüzde yetmiş beş nokta beş iken iki bin on bir yılında yüzde seksen bir nokta üç olarak belirtiliyor. Bu da bize Türkiye'de yabancı dil bilme oranının giderek azalmakta olduğunu gösteriyor. Şimdi yabancı dil bilmenin beyne sağladığı yararları daha anlaşılır kılmak adına bu konuyu bir örnek üzerinden anlatalım. Kültürümüzde yaygın olarak görülen gurbetçi bir ailemizi ele alalım. Anne ve baba Almanya'ya yeni göçmüş olsun ve orada yaşarken bir de çocukları dünyaya gelmiş olsun. Sonradan yabancı dil öğrenim evrelerini anne ve babada doğuştan çok dilli yetişmenin etkilerini de bu doğan çocuk üzerinde ele alalım. Öncelikle konuşma işleminin beyinde nasıl gerçekleştiğini anlamamız gerekiyor. Konuşma, anlama, okuma ve yazmanın beynin sol yarım küresinde bulunan Broca ve Wernicke bölgesinde gerçekleştiği bilinmektedir. Bu bölgelerin görevi kabaca telaffuz işlemi için ön hazırlık ve gerçekleştirme ile maruz kalınan sesin yorumlanmasıdır. Bunun yanı sıra ekstrasilvian nöral sistem ise hafızanın korunması ve cümlelerin anlamsal olarak yapılanmasından sorumludur. Tüm bu bilgiler ışığında bin dokuz yüz altmış iki yılına kadar yapılan araştırmalarda erken yaşta iki dille yetişen çocukların zihinsel gelişimlerinin ve öğrenme süreçlerinin oluşan karmaşıklıktan dolayı negatif etkilendiği düşünülmekteydi. Fakat bin dokuz yüz altmış iki yılında McGill Üniversitesi'nden Elizabeth Peel ve Wallace Lambert'ın yaptıkları araştırmalardan sonra bu sonucun gerçeği yansıtmadığı düşünülmeye başlandı. Bu araştırmalara konu olan çocuklardan en az iki dil bilen çocukların tek dil bilen çocuklara göre yapılan bir takım testlerde daha başarılı oldukları gözlemlenmiştir. Şimdi gurbetçi ailemize geri dönersek eğer, dünyaya gelen çocukları hem ana dili olan Türkçe hem de yetiştiği ülkenin dili olan Almanca'ya maruz kalarak çift dille yetişeceği için bütün bu koşulların bu çocuğun beynine olan etkileri bu araştırmaya göre şu şekildedir. Odaklanma gücü daha yüksektir. Çok görevlilik yeteneği daha fazladır ve hafızası tek dil bilen çocuklara göre daha güçlü olma eğilimindedir. Hani hep deriz ya, ağaç yaşken eğilir diye. İşte yabancı dil eğitiminde bu sözü geçerli kılan sebep beyin plastisitesinin yüksek olmasıdır. Peki gurbetçi ailemizde anne ve babanın Almanca öğreniminde bu durumun beyne olan yararları nelerdir? Yetişkinler için yeni bir dil öğrenimi çocuklara nazaran beyin plastisitesi ve koşullar bakımından daha zor olabilir.
Bunun sebebi ise kritik dönem varsayımıyla açıklanabilir. Bu varsayıma göre beyindeki yanallaşma tamamlandıktan sonra dil üretiminin gerçekleştiği beynin sol yarı küredeki öğrenme merkezi esnekliğini kaybetmekte ve bu nedenle öğrenme yetisi azalmaktadır. Fakat imkansız değildir tabii ki. Beyne olan yararları konusunda ise yabancı dil bilmenin sağladığı genel yararlar yetişkinler için de geçerlidir. Bunları şu şekilde açıklayabiliriz. Öncelikle çok dilli kişilerde gözlemlenen beyin fonksiyonlarının tek dil bilenlere nazaran daha fazla olduğu ve beynin iki tarafında da bazı bölgelerin aktif olarak çalıştığı gözlemlenmiştir. Ayrıca bu işlem sırasında beyindeki gri madde ve beyaz maddelerin yoğunluğunda artış gözlenmiştir. Bu bulgulara göre birden fazla dil bilenlerde gelişen kontrol mekanizması bu kişileri sorun çözme, verimli ve etkili plan yapma, yaratıcı fikirlere sahip olma ve kendini kontrol etme gibi konularda daha başarılı kılıyor. Ayrıca bu insanlarda empati yeteneğinin de yabancı dil kullanımı esnasında karşı tarafı anlamak ve farklı kültürlerle etkileşimi arttırması nedeniyle daha gelişmiş olacağı düşünülmektedir. Hatta bu noktada Marco Polo projesi tarafından düzenlenen bir workshop'ta kişilerin deneyimlerini kendi açılarından aktararak kültürel iletişim kurmaları sağlanmış ve bu şekilde empatinin ve empati yeteneğinin arttırılması amaçlanmıştır. Fark ettiyseniz eğer bu workshop'ta da empatiyi tetikleyen iki ana faktör az önce bahsettiğimiz gibi iletişim aracı olarak dil ve kültürel etkileşimdir. Tabii burada şöyle bir soruyu kendimize sormadan edemiyoruz. Madem ki yabancı bir dil öğrenimi empatiyi geliştiriyor, o zaman bu yöntem otizmli çocuklara bir fayda sağlamaz mı? İnsanlar yaşamlarının ilerleyen evrelerinde de çok dilli olmanın faydalarını görmektedirler. Amy Atkinson'ın iki bin on altı yılında yapmış olduğu bir çalışmaya göre bu kişilerin ilerleyen yaşlarda bunama hastalığına yakalanma risklerinin tek dil bilenlere oranla yaklaşık dört buçuk yıl kadar daha geç olduğu kayıtlara geçmiştir. Bir diğer yandan bu konunun Alzheimer hastaları için de bir yarar sağlayıp sağlamadığı konusunda da araştırmalar yürütülmektedir. Fakat kesin olmayan sonuçlarla birlikte bilim insanları bulguların pozitif yönde olduğunu belirtmektedirler. Yabancı dil öğreniminin beyin için sağlıklı bir yaşlanma sağladığı belirtilmekte olup buna dayanak olarak ise konuşma sırasında sesleri, heceleri, kelimeleri, dil bilgisini, cümleleri ve söz dizimini aynı anda yapmamız gösteriliyor ve bu da beynin çok geniş bir ağda çalışarak daha güçlü bir yapıya sahip olmasına olanak sağlıyor. Tabii ki bütün bu araştırmalardan çıkan sonuç her çok dil bilen kişinin tek dil bilenlerden daha sağlıklı bir beyne sahip olacağı değildir.
Buradaki bulgular tamamıyla genelleştirilmiş nüfus trendleri üzerine dayandırılmıştır. Tekrardan videonun başında değindiğimiz konuya dönersek eğer, globalleşen dünya kültürler arası iletişim kurma ihtiyacının artmasına sebep olmuştur. Ve bu da birden fazla dil öğrenme gereksiniminin artmasına sebep olmuştur. Fakat yabancı dil gerekliliği sadece kariyer ve maddi olarak ortaya çıkmamaktadır. Bu konu bir de bu bakış açısıyla ele alınmalıdır. Belki bu şekilde kırılan ön yargılarımız yabancı dil öğrenme sürecini bizim için daha eğlenceli bir hale getirebilir. Sonuç olarak toparlamamız gerekirse eğer, bir lisan bir insan, iki lisan iki insandır sözünün ne kadar doğru ve ne kadar yerinde bir söz olduğunu da unutmamamız gerekiyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.